Değerli kardeşlerim, on beşinci ayette ki ben Rabbime isyan edecek olursam büyük bir günün azabından korkarım. Şimdi şöyle okuyalım. De ki ben Rabbime isyan edecek olursam, bak Allah'a isyan edecek olursam dedirmiyor. Rabbime isyan edecek olursam beni terbiye etmez, terbiyesiz olarak ahirette haşreder. Burayı anlayabiliyor muyuz? Büyük bir günün azabından kork. Bu ne demek? Terbiye olmayan insan, yani on dokuzdan kurtarmayan insan, evet, o günün azabı çarpmış demektir. Yani terbiye olmamış demektir. Yani Allah'tan yardım almamış demektir. Allah yardım etmemiş demektir. Beni şeyh terbiye edecek. Beni üstadım terbiye edecek. Beni bizim alim terbiye edecek. Terbiye başka, bilgi başkadır. Bilgi verir, sana yön verir, Allah'a tanıtır. Resulünü tanıtır, onlara ulaşmanı sağlar. Bilgi, ilim budur. İnsanların yapacağı başka bir şey yok. Yok ben terbiye edeceğim. İşte elimin altındakileri ben terbiye ederim. Kusura bakmayalım. Bu bir isyandır. Günümüzde de geçerlidir bu. Ben terbiye edeceğim. Allah diyor ki sen terbiye edemem. Rabbin terbiye edecek. Rab, Rab terbiye manasıdır. Terbiye edici manasıdır. Değerli kardeşlerim, çocuğunu terbiye edemiyorsun. Sen başkalarını nasıl terbiye edeceksin? Bir şeyler öğretirsin. Allah ve Resulüne giden yeri gösterirsin. Yolu gösterirsin. Gider, gidilecek yolu, yörüngeyi gösterirsin. Terbiye şekli başkadır. Rab geçiyor burada. Büyük bir günün azabından korkarım ne demek? Terbiye olmamaktan korkarım, endişe ederim. Terbiye olmazsam yandım diyor. Bunu peygamber söylüyor. De ki diyor, Allah söylüyor onu. Ben Rabbime isyan edecek olursam beni terbiye etmez diyor. Ben terbiyeye muhtacım diyor. Şimdi anlayabiliyor muyuz? Anlayabiliyor muyuz? Muhtaç olduğumuz noktaları biliyor muyuz? Biz neyiz şu anda? Ham maddeyiz. Kur'an'la şekilleneceğiz. Kur'an bizi şekillen nasıl şekillendirecek? Kur'an yolu gösterirken Allah irade-i külliyeden bizi çeşitli şekillerle hem hal yani imana ulaştıracak. Kalbimizin köşe bentlerini düzeltecek, nefsimizin merhalelerini, çirkin vasıfları söküp atacak. Dedik ya, enaniyet, bencillik, gurur, kibir, önyargı, haset, fasıklık, çok bunları sizler biliyorsunuz. Bunlardan beni kurtaracak, tevazulu olmayı, uslu olmayı, dinlemeyi bilmeyi, anlama vasfını, Merhamet vasfını, vicdanımızı çalıştırmanın anahtarını elimize verecek, irademizi güçlendirme vasfını, kalbimizin genişlemesi, hani göğüs genişlemesi diyordunuz ya peygamber filan genişletti melekler filan. Hayır, peygamberi de melekler genişletmedi. Bu hayat boyu Allah melekleriyle hayat boyu genişletti yüreğini. Daralmayan yürek de genişlemez. Öyle yukarı çıktıydı, aşağı indiydi falan genişledi. Yok, böyle bir şey yok. Değerli kardeşlerim, bunları anlayalım. Terbiyeye muhtaç olduğumuzu keşfedelim. Çok muhtacız. Rabbimizin vasfına çok muhtacız. Bizi terbiye edecek olan o. Yoksa nefsine gücü yetebilen bir baba yiğit var mı? Yusuf'tan baba yiğit misin? Yusuf diyor ki ben bunu terbiye edemedim. Bak peygamber ne güzel anlamış. Demek kitapların hepsi aynı. Hepsi aynı. Adı değiştirilmiş. Her çağda, her zamanda insanlar o ismi takarlar. Kitapların hepsinin manası, kökeni aynıdır. Zamanlara, çağlara göre bazı teferruatlar, bilinmez konular, ledünni ilimler, bilgi çağına göre hal ve hareket yerine göre değişebilir. Bunlar müstesna. Bunları anladıktan sonra dikkat edelim değerli kardeşler.